Baba.
Efendim oğlum.
Ya baba, ben bugün fen bilgisinden kaldım ya.
Oğlum yine nasıl kaldın ya?
Babacığım, olay tam şöyle gelişti. Hocam merhaba, biz geç kaldık ama sınav bitti mi?
Oo beyler, teşrif ettiniz sonunda ha.
Hocam kusura bakmayın ya, sormayın başımıza geleni.
Hayırdır, ne oldu?
Ha?
Lan iyi ki sormayın dedim ha.
Ya hocam şey oldu ya. Hocam bizim otobüsün tekerleği patladı ya.
Aa, demek öyle. Başınıza gelen çok üzücü. O zaman ben sizi 2 gün sonra sınav yapayım, olur mu?
Teşekkür ederiz hocam. Hocam merhaba, biz geldik. Bize 2 gün sonra sınav yapacağınızı söylemiştiniz. Biz hazırız.
Hoş geldiniz beyler. İkinize de çok güzel bir soru hazırladım. İkinize de tek soru. Eğer bilirseniz sınavdan 100 alacaksınız. Ama ikinizi de ayrı sınıflarda sınav yapacağım, tamam mı? Hadi bakalım, buyurun kağıtlarınızı. Gökhan, soru neydi?
Ya sorma baba ya. Sorunun saçmalığına bak. Demiş ki patlayan tekerlek hangisiydi? Hangisiydi lan? <laughs>
Matematik bizi kandırıyor hoca.